Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman oldu video atmayalı. Bir yılbaşı öncesinde video atmıştım, işlerin çok yoğun olduğu zaman. Ama şimdi güzel günler mazide kaldı diyebilirim. Çünkü durgunluk dönemi. Gerçekten büyük bir durgunluk. Yani yılbaşına kadar gerçekten çok yoğun geçti ve araba kullanmak gerçekten artık çok zor bir hal almıştı. O kadar çok trafik var ki. Yani tamam, anlıyorum, yılbaşı öncesi yoğunluk olabilir vesaire falan da yani kardeşim bu kadar da bu neyin yoğunluğu diye artık sorgulayabiliyorsun bazı şeyleri. Çünkü ilerleyemiyorsun. Yani artık para kazanmak da sıkıntı. Yani hele City'de bazı yerlerde oradan çıkmak imkansız. Barangaroo Avenue diye bir yer var. Yani imkansız ya. Yani belli bir saatten sonra kilit oluyordu. Neyse, yılbaşında Wollongong'da geçirdim. Küçük, sakin bir yer. Çok güzel geçti. Orada 3 günlük bir tatilim oldu. Arabamda bir takım problemler çıktı. Yeniden kayıt yaptım vesaire falan filan derken daha çalışmak bugüne kısmet oldu yani. Bugün ayın 7'si. Yani büyük bir durgunluk olduğu çok belli. Şu ana kadar 8 yolculuk yapmışım Uber'da. 103 dolar. 103.69. Bir de Didi'den attım. Didi'den de 14 dolar. Yani toplamında bir 117 dolar yapmışım. Saat 12.30. Bugün biraz geç çıktım. Yani ortalama 7.30 gibi falan başladım işe. Normalde çok daha erken başlıyorum. Yani 6'da falan başlamaya çalışıyorum. O yüzden biraz iyi diyebilirim. Kötü kötü çok diyemem ama iyi de diyemem. Çünkü yani ne kadar en son müşterimi bir 15 dakika önce bıraktım. Onun öncesinde de bir 20 dakika beklemişliğim var. Bu kadar beklediğimi çok hatırlamıyorum son zamanlarda. Ama bu iş böyle. Yani sene sonuna doğru pik yapıyor. Ondan sonrasında da bayağı bir down oluyor. Yani bu durum böyle Şubat'a kadar devam edecek diyor herkes. Benim Uber'da böyle ilk senem. Bu yılbaşına geçirdiğim zaman ilk senem olacak. Sabırlı olmaya çalışacağım. Ondan sonrasında da bakacağım yani nasıl olacağına. İlerleyen zamanlarda başka işler bakmaya çalışacağım. Çünkü bu işin değişkenliği beni çok yordu. Gerçekten yani Tamam, aslında şu yönden çok iyi. Oturuyorsun, müziğini açıyorsun, klimanı açıyorsun. İşte yeri geliyor müşteriler seninle muhabbet ediyor. Hatta çoğu zaman diyebilirim. Yani keyifli geçiyor, geçmiyor değil. Ha, yoruyor mu? Evet, çok yoruyor. Özellikle sıcak olduğu zamanlarda güneş, buranın sıcağı, güneşi adamı mahvediyor gerçekten. Ve şöyle sıkıntılar olabiliyor. Yani burada biliyorsunuz ki sene sonuna doğru double demerit oluyor. Yani double, iki katı ceza puanı işliyor. Ve çok dikkatli olman lazım. Polisler her yerde. Yani diken üstünde çalışıyorsun. Yani bir yerde drop off yaparken, bir yerde pick up yaparken, şey yaparken bayağı bir tereddüt ediyorsun yani. Acaba polis var mı? Bir yerden fırlayacak mı? Çünkü adamlar her yere pusu kuruyorlar yani. Gerçekten bir bakıyorsun bir anda arkanda belirmiş polis. Anlamıyorsun ne olduğunu. Valla sabırlı olmaya çalışacağım. Bu seneki hedefim truck license almak. Truck license'ı da aldıktan sonra zaten forklift license'ım var. Başka işlere bakmak. Başka hedeflerim de var. Onları da gerçekleştirdiğim zaman sizlerle paylaşacağım. Nazar değmesin diye şu an söylemek istemiyorum pek. Neyse, durum bu şekilde. Uber'da 7 Ocak 2025'te durgunluk dönemi benim için başladı. Umarım bu sene daha güzel bir sezon geçer. Okulum da başlıyor bu hafta. Alışmıştım okulun olmadığına, ne güzel geçiyordu. Bir yandan tabii ödemeler de başlayacak. Benim için zor günler geri, yani gene başladı. Yani yoğun olduğu dönemlerde gerçekten güzel para yaptım. İlk defa yani şuraya geldim geleli bir işte gerçekten para ayırabildiğim bir zaman dilimi oldu. Çünkü daha öncesinde Uber Eats yapıyordum. Uber Eats'te yani para biriktirmek imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Yani benim için öyleydi. Şimdi ben yanlış konuşmayayım da sağdan soldan çok duyuyorum. Ya işte Uber yapıyor çocuk, günde 300-350 dolar yapıyor vesaire falan gibisinden duyduğum bir takım arkadaşlarım söyledi bana. Böyle arkadaşlarımın olduğunu. Ama ben scooter'la yapıyordum, motosikletle. Yağmur yağdığı zamanlarda çok büyük problem. Çok büyük problem. Çünkü kazanamıyorsun. Bak, müşteri de aldık şansımıza. Konuşurken bir yandan. Ah, kaçırdık dönüşü. Neyse, şuradan ne yapacağım abi? Yön ver. Heh. Yani scooter'la yapıyordum ben Uber Eats'te. Bu arada da Uber Eats'te de bir bilgi vermiş olalım. Para biriktirmek benim için imkansızdı.
Yani gelen gidiyordu. Ya arkadaşlar, burada şöyle bir şey. Burada doğma büyüme olun. En basit iş Uber Eats yapın. Ha, ondan para kazanırsınız. Çünkü burada belli bir düzeniniz var. Belki kiranız olmayacak. Veyahut da daha az ödeyeceksiniz vesaire. Ama burada bizim gibi insanlar için, yani öğrenciler için hayat bir nebze daha zor. Burada tutunmak için aslında bir meziyetinin olması lazım. İşte ne bileyim, kendi ülkende kendi meslek grubunla alakalı bir işte çalışıyorsan hani o işte çok iyi olup burada iş bulma ihtimalin yüksek. Ama tabii ki şöyle, onun da bir takım gerekçeleri var. Yani çok zorlu süreçler aslında, kolay değil. O yüzden burada yaşantı öğrenci için zor. Şimdi bu müşteriyi alayım. Ondan sonrasında da ne kadar bıraktığını sizlerle paylaşayım. Ne kadar olduğunu göstermedim, kaç dakikalık olduğunu. Sizlerle paylaşırım. Ondan sonrasında da sohbetimize kaldığımız yerden devam ederiz. Yani müşteri alırken bir sıkıntı yaşadım. Bunu her zaman yaşıyorum. Alacağım yer yolun ortası. Duramam yani. Duraksayamam. Hemen gördüğümde dörtlerimi yakıp durabilirim ama müşteri yok ortada. Yolun ortasında bir bina yolun ortasına şey yapmışlar. Arıyor şimdi de. Anca ararsın. Buranın insanları bazen sinir bozabiliyor. Niye? Çünkü yani Uber'yi çağırıyorsun. Niye aşağı inmiyorsun kardeşim? Geri zekalı gibi arıyor şimdi de. Bu kadar enteresan yani. Neyse. Bir daha dolandım. Müzik için sorry. Bir daha dolandım. Bir daha alacağım. Böyle şeyler de olabilir işte. Şimdi bıraktım arkadaşın. Bir enteresan yani, almaya gittiğimde tekrar ağaçların arasında falan saklanıyor, böyle değişik değişik bir haller. Bazen böyle farklı insanlar çıkabiliyor burada ya. Yani zaten bir kere inmemişsin aşağıya. Geldiğinde niye saklanıyorsun? Neyse, çok enteresan bir fiyat verdi bana Uber. Ya çok şaşırtıyor beni bu. Neye göre hesaplanıyor bu para şeyleri bilmiyorum ama bugün bir yolculuk yapmıştım. 1.4 kilometre aldım bıraktım. 9.80 bir şey verdi. Bunda şimdi 3.74 kilometre diyor. Gösteriyor. 8 dolar verdi. 8.77 vermiş. Abi neye göre hesaplanıyor bu fiyatlar, hiçbir fikrim yok yani.
Neyse. Enteresan ya. Gerçekten bu Uber'ın bu değişkenliği işte farklı bir olay arkadaşlar. Her neyse, bugün yani sabırlı bir şekilde 12 saati doldurmaya çalışacağım. Yani çok kendimi yormamaya çalışacağım. Gideceğim. Durabildiğim yoğun bölgelerde duracağım, bekleyeceğim. Öteki türlü yani koşturma işi bitti yani. Gideyim şuradan müşteri toplayayım gibisinden şeyler pek olmuyor. Ben genelde Bondi taraflarındayım. Bondi, Coogee, yolum düşerse Cronulla. Yani buralar böyle çok yoğun yerler. Uzun yolculuk alabiliyorsunuz. Gün sonunda da bir ne kadar olduğumu hesaplarım. Sizlerle paylaşırım. Enteresan bir olay yaşarsam sizlerle tekrardan paylaşırım. Çünkü sürekli açıp kapatmak istemiyorum kamerayı. Ah, surcharge açtı burada. Surcharge'ın anlamı arkadaşlar yoğun bölgedesiniz demek. Yoğun bölgede olmanın anlamı yani orada çok driver yok. Driver olmadığı için de talep fazlalaşıyor ve size ekstra para veriyor Uber. Ama işte ne kadar ekstra veriyor yani. <laughs> Gerçekten enteresan fiyatlar verdiği de oluyor. Her neyse. Dediğim gibi bu Uber'ın değişkenliği insanı yiyip bitirir arkadaşlar. Şimdi mesela bir müşteri aldım. 2.85 ekstra veriyormuş. Bayağı çok fazla gerçekten. Yani genelde bu fiyatta verdiği zaman yanlış olmasın 5-6 kilometrelik bir yolculuk oluyor en fazla. Bir de şöyle bir durum söz konusu. 2.85 veriyor mesela. Normalde Uber'ın bizden kestiği ücret %27. %27, 2.85'in içinden de %27 kesiyormuş. Yani bunu da bir arkadaşım söylemişti bana. Yani yiyeyim öyle surcharge yani gerçekten. Neyse arkadaşlar. Buna da şükür demek istiyorum. Çünkü burada başka seçeneğim şu an için yok. Beni de birisi arıyor. Dur bakalım.
Hello.
Hello?
Hi, are you able to drive up to the convenience store?
Yeah.
I don't know why it picked up the North Bondi instead of my address.
Where are you exactly right now?
So further down, so from where it's showing the pickup location, I'm next to Lock, Stock and Barrel.
Yeah, are you at the bus station a little bit further up? No, didn't see.
I can go near the bus station.
Yeah, I'm at the pickup point right now, but I couldn't see you right now.
Okay. Yeah, I'll go near the bus station.
Yeah.
Thank you.
Thank you, bye.
Bye.
Ya böyle enteresan ya. Bir geri döneyim de. Abi yani niye böyle yapıyorlar anlamıyorum ya. Her neyse arkadaşlar. Ben şimdi gideyim şu müşteriye bir bakayım neredeymiş. Ya vallahi almak mücadele ediyorum ya almak için. Kimse bu yanlarından bahsetmiyor bu işlerin. Her şey güllük gülistanlık değil mi? Evet, görüyorsunuz. Bu arkadaşı da bıraktım şimdi. 22 dolar bıraktı. 135 Uber'da, 14'te Didi'de, toplamında 149 yapıyor zannedersem. Ya bu arkadaşı da alacağım. Yani arabaların arasında ve ağaçların arasında bekliyor. Yani ben <laughs> anlamıyorum. Bana mı denk geliyor bugün? Yani almamam için elinden geleni yapıyor gibi herkes. Neyse, çağrıları durdurdum şimdi. Çok kısa bir mola vereceğim. İhtiyaç molası. Ondan sonrasında devam edeceğim. Salı günü için fena bir gün sayılmaz bence. Ve yılbaşı sonrası için hiç fena değil. Üstüne üstlük de geç, geç çıktım bugün. O yüzden güzel ilerliyor diyebilirim. Dediğim gibi yılbaşımı da Wollongong'da geçirmiştim. Çok sessiz, sakin, küçük bir yer. Orada geçirdiğim için çok mutluyum. Çünkü geçen sene havai fişek görmek için City'ye gittik kız arkadaşımla. Ve inanılmaz büyük bir rezillik çektim. Yani ömrümde bu kadar yorulduğumu, bu kadar acı çektiğimi bilmiyorum. İnanılmaz bir kalabalık, büyük rezillik, çok büyük rezillik var. Havai fişeği zaten adam akıllı net görebilen insan daha ben tanımıyorum. Yani otel falan tutmanız lazım arkadaşlar. Orada yani geceliği de 1500 ile 1000 dolar arasında başlıyor zaten. Kesinlikle hiç değmez havai fişek göreceğim diye. Açın YouTube'dan izleyin gerçekten. Yani ben bu kadar büyük rezillik çekeceğimi bilseydim hayatta bu işe kalkışmazdım yani. O yüzden Wollongong'a gittim. Orası da böyle emekli yeriymiş gerçekten. 9'da bir havai fişek gösterisi oldu. Gayet güzeldi. Ondan sonrasında da 12'de olmadı havai fişek gösterisi. Enteresan. Ama benim için çok keyifliydi. Ben nargile seviyorum biraz. Nargilemi yaptım, oturdum kız arkadaşımla. Ondan sonrasında biraz dışarı çıktık. Hava aldık. Böyle gece 11-12 gibi. Gayet güzeldi yani. Çok heyecan aramaya gerek yok. Çünkü yani o trene binmek eziyet. Zaten yuva tutamazsın. Her yol kapalı. Her tarafı kapatmışlar.
Ne oluyor haliyle? Ve bir de öyle olduğu için her yer kapalı, Uber tutmaya kalksan ekstra para ödüyorsun çok çok fazla. Yani biz normalde train station'a gitmiştik. Kaça gittik mesela onu hatırlıyorum geçen sene. Böyle 15'e mi ne gittik. Dönüşte de 35'e geri döndük. Yani çok kısa bir mesafe. 5 kilometrelik yol yani. Her neyse, dediğim gibi bu şekilde sessiz sakin insanlardan izole yaşamak burada daha güzel ama çok da imkanın olmuyor o tarz şeylere. Çünkü insanların içinde yaşamak zorunda kalıyorsun. Özellikle benim gibi bir Uber driver'san. Neyse. Çok konuşup uzatmak istemiyorum. Video sonra çok uzun oluyor. Kısa ve öz olsun istiyorum. 150 olduk. Saat 1.30. Akşama doğru da ne kadar olduğumu size gösteririm. Ne kadar yolculuk yaptığımı gösteririm. Bir gün sonu çek yaparız. Ondan sonrasında da merak edilen bir şey varsa her zaman cevaplamaya hazırım. Bundan sonra videolarımı daha çok sık tutmaya çalışacağım. Haftada bir video atmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olur. Başıma gelen tecrübelerimi sizlerle burada her zaman paylaşmaya gayret göstereceğim. Akşama doğru görüşürüz. Evet arkadaşlar, en son bir telefon görüşmesi yapmıştım. Onun üzerine 3-4 müşteri daha aldım. 280 yaptım bugün Uber'da. Kazancımı şu an gösteremiyorum çünkü yoldayım, eve gitmeye çalışıyorum. 14'te Didi'den yaptım. 294 yaptım. İyi mi? Bugünler için bence iyi sayılabilir. Çünkü Facebook gruplarında bakıyorum. Gerçekten yani insanlar bilmiyorum nerede çalışıyorlar bu kadar şeye. Ben bir içim kararmıştı bugün çünkü çalışmaya ilk defa çıktım yılbaşından sonra. Hafta sonu hariç. Bir pazar çıkmıştım. Hafta içi olacağını nasıl olacağını bilmiyordum. Anyway, şey oldum. Yani içim karardı. Dedim ki herhalde çok kötü olacak. Çok kötü geçecek. Fakat öyle olmadı. Hatta aksine biraz daha, yani çok beklemedim. Çok bekleme sürelerim olmadı. Ama tabii ki yılbaşı öncesinin hareketliliği ve kazançları yok. Yani çok daha fazlasını yaptığımı biliyorum bugünlerde. Hafta içi hafta sonu fark etmiyor. Fakat şöyle bir şey var. Trafik yok. Çok mutluyum trafik olmadığı için. Çünkü artık yani o kadar çok trafik vardı ki bu yılbaşından önce. Yani araba, yani değil müşteri ama araba kullanmak bile başlı başına çok zor geliyordu. Çünkü gidemiyorsun ki abi. Şey yapamıyorsun yani. Trafikten çıkamıyorsun. Ve enteresan, sabah köründe şey oluyordu. Yani böyle 11-12'de hiç trafiğin olmadığı zamanlarda aslında bir bakıyorsun beklemediğin yerde saçma sapan trafik var.
O yüzden trafik şu anda yok. Çok iyi, çok mutluyum o yönden. Güzel oldu. Dediğim gibi bugün bu şekilde bakalım, bu hafta sonunda çalışacağım. Hafta sonunda bir video çekmeye çalışacağım sizler için. Kazançları görün diye. Onun dışında da çekmek istediğim videolar da var. Hani gittiğim restoranlarda yediğim yemeklerin fiyatları olsun, kalitesi olsun, işte daha farklı mutfakları göstermek istiyorum. Onları da ilerleyen zamanlarda bir video yapmak istiyorum. Yani elimden geldiğince videoyu artık bol tutmaya çalışacağım. Çünkü yani çok yoğundu, çok yoğun çalıştığım için bir yandan da edit yapmaya fırsatım olmuyordu. Yani birkaç kere daha video çekmiştim yılbaşı öncesi ama yani çok yoğun geçiyor. Pek halim yoktu işin açığı. Şimdi biraz daha yoğunluk azaldı. Biraz daha videolarımı fazlalaştıracağım. Hem kendi yaşantıma dair hem de kazançlara dair. Burada gelecek olan arkadaşların nasıl bir yol izlemesi gerektiğini, ben nasıl bir yol izledim, ne hatalar yaptım, neler yapılmalı. Çünkü gerçekten bir rehber olması bence burada çok önemli bir şey ya. Keşke yani ben gelmeden önce bana burada nasıl yaşayacağıma dair yani anlatan bir insan olsaydı. Bu kadar para kaybetmezdim yani. Neyin nerede yapılacağını bilmediğinden dolayı inanın çok paranız gidiyor. Ve bunların vallahi yani öğrenmek gerçekten yani çok zamanımı aldı. Sizlerle elimden geldiğince paylaşacağım. Dediğim gibi kazanç bugün 294 dolardı. Sydney'de durumlar şu anda bu şekilde. Ben çok erken kalkmadım. Biraz geç kalktım bugün. Ve 6 idi galiba bitirdiğimde. 6 mıydı? 5.55 miydi? 5.50 miydi? Tam net hatırlamıyorum ama o civarlarda bitirdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar buradan herkese, izleyen herkese.